Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Düğün törenlerine hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir güçlü alkış istiyorum. O güzel alkışlar çiftimiz için gelsin.
Elime doğdu gül yüzün ah. Yazsan inan dayanamam ölürüm ben. Ayrılık.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Sandık sağda mı solda mı beyler? Gülnur. Bizimkiler burada dur. Misafirimiz hediyesini sandığımıza atıyor. Daha sonra gelin ve damadımız başıyla tebrik ediyor. Resim çektirmek isteyen arkadaşımız fiziki mesafeyi koruyarak yan tarafına resmini çektirebilir.
Bilirler.
Bir hatıra alalım ayrılmadan. Böyle bakıyoruz. Çekiyorum. Teşekkürler. Buyurun. Hatıra alalım. Teşekkürler.
Bizim yapmaya çalıştığımız şey şuydu. Hazırlanmış olan ve kamuoyuna duyurulmuş olan 1 Temmuz itibariyle düğünlerin başlayacak olmasından dolayı korona sonrasında düğünlerin nasıl olacağına dair bir simülasyon çalışması yaptık. Düğünlerdeki bütün şartlar geçerli. Yalnız burada bir şeyi bu sene itibariyle kaldıracağız. Halaylarımızın yerine erik dalını kullanarak düğündeki sosyal mesafeyi, fiziki teması önleyerek düğünlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Kapı girişinden itibaren ilk değişikliklerimize başladık. Kapıdan girişte önce ateş ölçer cihazımızla ateşlerimizi ölçecek. Daha sonra dezenfektanla el dezenfektanı yapılacak. Maskesi olmayan arkadaşlarımızın maskeleri temin edip salon içerisinde masa ve sandalyeleri salon içerisinde fiziki teması önleyecek şekilde dizayn ettik. Bu şekilde gelen misafirlerimizi içeriye kabul edeceğiz. Takı törenindeki fiziki mesafemizi yine koruyarak eskiden önce geline damadımızın yakasına hediyelerini takar, sonra tebrik eder, yan tarafından resimleri çektirirdik. Bunu şimdi kaldırdık. Önce takı merasimini yapacak olan hediyelerimizi sandıklarımıza koyacağız. Daha sonra geline damatı temas etmeden baş selamıyla selamını verip yan tarafa gelip resimlerimizi yine çektirebiliriz.
Buyurun. Mesafeyi koyarak bir hatıra alalım. Evet. Çekiyorum, bakıyorum.